Merhabalar. Biliyorsunuz ki psikoloji bölümü için tercih döneminden önce bilgilendirici bir video çekmek istemiştim. Psikoloji bölümünü tercih edecekler için bu yıl olmasa bile ilerleyen yıllarda da tercih edecekler izleyebilir. Ülkemizde son zamanlarda maalesef mesleğimize dair oldukça kara günlerden geçtiğimiz için daha gerçekçi bir bilgilendirme olacak. Amacım ne pembe bir tablo çizmek ne de %100 kötü şeyler olduğundan bahsetmek. Ancak oldukça gerçekçi bir biçimde bahsedeceğim mesleğin geleceğine dair, özellikle bizim ülkemizde. Ama tabii bunlar dışında psikoloji bölümünde okumak, psikolog olmak gerçekten çok müthiş bir tatmin sağlayan bir meslek ve gerçekten çok saygın. Yurt dışında özellikle, maalesef ülkemizde son günlerde yapılan açıklamalar dolayısıyla bölümü okuyanların ve pişman olanların sayısı her geçen gün biraz daha artıyor maalesef. Umarım gelecekte biraz daha güzel haklara sahip oluruz diye düşünüyorum. Şimdi girizgahımı yaptıktan sonra psikoloji bölümünden genel hatlarıyla kabaca bir giriş yapıp neler öğretildiğinden, neler olduğundan bahsetmek istiyorum. Ardından alt alanlarla ve o çok merak edilen psikoterapistlik, klinik psikoloji alanıyla devam edeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle psikoloji bölümünün genel olarak dersleri, sunduğu dersler her okulla hemen hemen aynı. Yani temelde aslında böyle. İlk sene biraz daha giriş dersleri veriliyor. Yani genellikle psikolojiye giriş tarzında bir ders verilerek her alandan küçük küçük bahsediliyor. Zaten ilerleyen sınıflarda her alt alanın daha çok ayrıntılı bir dersini görebiliyorsunuz. Yani bazı okullarda seçmeli bazı değişik dersler olabiliyor. Şu açıdan önemli olduğunu düşünüyorum. Eğer bu bölümü seçmeye karar verdiyseniz, kesinlikle psikoloji okuyacağım diyorsanız, hangi alt alanda devam etmek istiyorsanız bu alt alana dair hocaların çalışmalarını incelemenizi öneririm. Okulun hangi seçmeli dersleri açtığını bilmenizi öneririm. Çünkü okulun açtığı seçmeli dersler bazen farklı olabiliyor. Her ne kadar psikoloji bölümü temelde aynı dersleri içerse de, yani aynı müfredattan gidilse de bazı seçmeli dersler hocaların durumuna göre, hocaların çalıştıkları alanlara göre değişebiliyor. Kesinlikle bu bölümü seçeceğim dediyseniz hocaların neler çalıştığına ve derslere bakmanızı tavsiye ederim. Şimdi gelelim psikoloji bölümünün alt alanları ve bu alanlara göre nerelerde çalışabilme imkanınızın olduğuna. En bilinen ve en çok istenen, yüksek lisans yapılmak istenen alt alanlardan biri klinik psikoloji tabii ki. Terapi, danışmanlık ve psikolojik testler gibi alanları içeren bir kısım. Bunu videonun ilerleyen dakikalarında daha ayrıntılı bir biçimde açıklayacağım. Çünkü en çok istenen şey psikoloji bölümünü bitirdikten sonra klinik psikoloji oluyor. Ve genellikle yüksek lisanslarda başvurularda bayağı bir yığılma oluyor.
Ve giren kişi sayısı çok çok az. Bu gerçekten farklı bir konu. O yüzden bunu alt alanlardan bahsettikten hemen sonra ayrıntılı bir biçimde inceleyeceğim. Aslında klinik psikoloji dediğimiz şey de biraz daha bu yüksek lisansı yaptıktan sonra kendi danışmanlık merkezinizi açabilirsiniz veya rehabilitasyon, özel eğitim gibi yerlerde çalışabilirsiniz. Tabii bunları yapmadan da, bu yüksek lisansı yapmadan da o tarz yerlerde çalışabiliyorsunuz. Orası ayrı bir konu. Gelişim psikolojisi var. Klinikten sonra en çok istenen alt alanlardan biri. Burada genellikle bireyin doğumundan ölümüne kadar, bilinenin aksine yaşlılık da inceleniyor. Bilişsel, duygusal ve sosyal gelişimini inceliyorsunuz. Çocukluk, ergenlik, yetişkinlik ve yaşlılık gibi dönemler üzerine çalışıyor. Klinikten sonra belki de en çok yüksek lisans yapılan alt alan bilişsel psikoloji. Genellikle zihin süreçlerini inceliyor. Düşünme, hafıza, dil, problem çözme gibi, algı, hafıza, dikkat gibi süreçlerden incelemeler yapıyorlar. Genellikle laboratuvarda incelemeler oluyor. Eğer okulun laboratuvar imkanı genişse, benim okumuş olduğum bölümde gerçekten bilişsel psikoloji laboratuvarı iyiydi bu yönde. Hocalar da çok saygın kişilerdi. O yüzden bilişsel psikoloji de bu tarz şeylerle ilgileniyor. Dediğim gibi klinikten sonra en çok yüksek lisans yapılan, seçilen alanlardan biri olduğunu söyleyebiliriz. Hatta genelde bu yapay zeka ve nörobilimle de yakından ilişkili bir alan olduğunu söyleyebiliriz. Yani o birbirlerinden çok yararlanıyorlar. Tabii yine en çok bilinen alt alanlardan biri sosyal psikoloji. Bireyin sosyal ortamlarda nasıl davrandığını, nasıl hissettiğini, nasıl düşündüğünü inceleyen bir alt alan. Kalıp yargılar, tutumlar, grup dinamikleri, liderlik gibi konularla ilgileniyor. Son zamanlarda oldukça popülerleşen bir endüstri ve örgüt psikolojisi alt alanı var. Bu da sosyal psikolojiyle aslında bir yönden ilişkili diyebiliriz. Genellikle iş ve çalışma ortamlarındaki kişilerin davranışlarını inceleyen bir alt alan. Çalışan memnuniyeti, liderlik, motivasyon, iş stresi, personel seçimi, insan kaynakları gibi alt alanlarda çalışıyor. Tabii bir de eğitim psikolojisi alt alanı var. Bu PDR yani psikolojik danışmanlık ve rehberlik alanı dediğimiz eğitim psikolojisi. Aslında yurt dışında bu yüksek lisans olarak geçiyor. Bu da çok çok ayrı bir konu. Tartışılması gereken bir konu. PDR dediğimiz lisans bölümü aslında yurt dışındaki pek çok ülkede yüksek lisans olarak eğitim psikolojisi adı altında geçiyor. Ancak ülkemizde biraz daha tabii durum farklı. Öğrenci motivasyonu, ölçme değerlendirme, özel eğitim gibi alanları içeriyor aslında. Yine en popülerleşen alanlardan biri nörobilim yani sinir bilim. Beyin yapısı, davranış arasındaki ilişkiyi inceliyor. Beyin hasarı, nörobiyolojik bozukluklar, bilişsel işlevler üzerinde çalışan bir alt alan. Adli psikoloji en sevilen alt alanlardan. Genellikle suçlunun değerlendirilmesi, tanık güvenilirliği, mahkeme sürecindeki danışmanlık alanı gibi şeyler içeriyor. Sağlık psikolojisi var tabii bir de. Klinik psikoloji gibi düşünülebilir ama biraz daha farklı. Genellikle sağlık psikolojisi fiziksel sağlık ve psikolojik süreçler arasındaki ilişkiyi inceliyor. Yani kronik hastalıklar, stres ve bağımlılık gibi durumlarda incelemeler yapıyor. Yine spor psikolojisi de son zamanlarda tıpkı endüstri ve örgüt psikolojisi gibi yükselişe geçen alanlardan. Bizim okuldaki ders, tabii her okulda değil böyle ama bizim okulda seçmeli dersleri falan da vardı. Sporcuların işte motivasyonları, tutumları, o gruplar içerisindeki deneyimler, takım içi ilişkiler, stres yönetimi, odaklanma gibi konuları içeriyor. Psikometri alt alanı var. Genellikle Türkiye'de çok çok nadir okullarda bulunan bir alt alan. Benim de okulumda bu ders ve yüksek lisans programı vardı. Psikolojik testlerin değerlendirilmesi ve uygulamasını içeriyor. Genellikle zeka testi, kişilik testleri, tutum ölçekleri gibi testlerde incelemeler yapılıyor. Bir de tabii ülkemizde daha az bilinen ve daha az çalışılan çevre psikolojisi, toplum psikolojisi gibi alanlar var. Benim çok fazla rastlayamadığım yüksek lisans programı olarak. Kültürel psikoloji, karar verme psikolojisi gibi. Bir de travma psikolojisi var. Benim seçmeli ders aldığım ve çok çok sevdiğim bir hocamın vermiş olduğu bir dersti. Travma psikolojisi dersi vardı. Ancak bunu da tabii yüksek lisansları sanıyorum ki yüksek lisans olarak pek ülkemizde verilmiyor. Yurt dışında durum ne şekilde bilmiyorum. Ama travma psikolojisi de çok kıymetli alt alanlardan biridir kesinlikle. Doğal afetler, savaş, istismar, kazalar gibi pek çok alt alanda incelemeler yapıyor. Ve bildiğimiz travma sonrası stres bozukluğu tanısıyla ilgili çalışmalar da yapıyor yine bu alt alan. Bir de evrimsel psikoloji var. O da kıymetli bir alandır. Yine çoğu okulda göremediğim yüksek lisans programı çok sanırım bildiğim kadarıyla olmayan bir alan. O da genellikle ders olarak veriliyor. Tabii dediğim gibi bu dersler genellikle hocaların çalıştığı alanlara bağlı. Yani her okulda her dersi bulamayabilirsiniz. O yüzden okulları dediğim gibi ders programlarını araştırmanızda fayda var. İlgimi çeken bir de Üsküdar Üniversitesi'nin nöropazarlama diye yeni bir alt alanı var. Genellikle toplumdaki tüketicilerin pazarla ilişkilerini, aldıkları ürünlerle ilişkilerini inceleyen bir alan. Çok bir bilgim yok ama o da ilgimi çeken bir programdı. Sanırım sadece Üsküdar Üniversitesi'nde var dediğim gibi. Açıkçası şöyle bir durum var. Daha az bilinen alt alanlarda belki de daha az rekabet olacağı için daha çok şey yapabilme, daha çok iş imkanı bulabilme şansınız olabilir. Evet, bahsetmek istediğim asıl konuya geliyorum. İş bulma ve klinik psikoloji muamması ile ilgili bir durum. Bu konudan bahsetmek istiyorum. Çünkü bu bölüme başvuranların %90'ı diyebilirim belki. Şu an kafadan attığım bir oran ama çoğunlukla genellikle bu bölümden mezun olunca herkes terapist olma derdinde. Ancak maalesef ki maalesef maalesef diyorum, lisans programları genellikle bu konuda çok yeterli olmayabiliyor arkadaşlar. Neden diye soracak olursanız teorik derslerin çoğunlukta olduğu bir lisans programı veriliyor bize müfredat. Her okulda böyle bu arada. Biz yani genellikle stajlar dışında danışan görme veya bir hoca süpervizyonu altında danışanlarla buluşma gibi bir ders almıyoruz. Bu genellikle klinik psikoloji yüksek lisansında verilen bir şey. Bu da şunu doğuruyor, şu düşünceyi doğuruyor. Klinik psikoloji yapmayanlar terapist olmalı mı? Terapist olabilir mi? Yani bölümden çıktığınız zaman hemen direkt terapist olabiliyor musunuz? Bu aslında bence çok tartışmalı bir konu. Zaten psikoloji alanında gerçekten en tartışmaya açık ve özellikle bizim ülkemizde tartışmaya açık bir konu olduğunu söyleyebiliriz. Genellikle bu konuda psikiyatrlar, psikologlar, klinik psikologlar hepsi böyle bir araya gelmişler. Bir çatışma halinde herkes. İşte herkes birbirini suçluyor. Ben buna da çok üzülüyorum. Yani bence lisans programının yetkinleştirilmesi söz konusu olabilir ya da klinik. Şimdi öncelikle klinik psikoloji yüksek lisansı yapmak istiyorsanız, yani bu alanda uzmanlaşmak istiyorsanız klinik psikoloji alt alanında gerçekten devlet üniversitelerinde çok az kontenjan var. Bu bir kere birinci olarak en kötü noktalardan biri diye düşünüyorum. Sadece psikoloji lisansı olan ayrı bir yerde çalışamayacakları ve terapi yapamayacakları açıklandı. Ancak şu an sanırım yönetmelik durdurulmuş durumda. Tabii ne zamana kadar durdurulur onu da bilemiyorum. Bu açıdan size şunu söylemek istiyorum ki lisans maalesef çok teorik kaldığı için bunun süpervizyonu var. Eğer bu alanda devam etmek istiyorsanız süpervizyon ve eğitimler, ekstra almanız gereken eğitimler olabilir. Eğitimlerin parası da çok aşırı sorun bence. Gerçekten bir eğitime 50 bin lira verebilecek kişi ülkemizde bilmiyorum. Maalesef şunu söylemek istiyorum ki yani toparlarsak son zamanlarda psikolojinin oldukça fahiş fiyatlarla zengin mesleği haline getirilmeye çalışılması. Yani eğer paranız yoksa bu mesleği yapmayın diyorlar. Bir kere <laughs> öncelikle onu söyleyeyim. Hani bunu kesinlikle böyle bir söz olarak söylemeseler bile siz bunu hissediyorsunuz. Bir psikoloji öğrencisi veya psikolog olarak, yeni bir mezun olarak yetersiz hissettiriliyorsunuz. Bu eğitimi almalısın. İşte şu eğitimi almazsan şunu yapamazsın bilmem ne. Şimdi öncelikle bizim çalıştığımız kişi insan olduğu için tabii ki eğitim almak, süpervizyon almak, kendi terapilerimizden geçmek çok çok kıymetli ve çok olması gereken bir şey. Ben bu konuda kesinlikle katılıyorum. Yani bütün hocalara veya bunu düşünen hocalara, bütün meslektaşlara. Ama bu şurada sıkıntı doğuruyor. Mesela yüksek lisans programlarını açıyorum. Özel üniversitelerden bahsediyorum bu arada, devlet üniversiteleri değil.
Her bölüm, yani işletme atıyorum, işletme veya başka bir bölüm, işte şu an aklıma gelmiyor bölümler açıkçası. Şu an öfkeliyim çünkü bu konuda gerçekten çok öfkeleniyorum yeni mezun psikolog olarak, o yüzden kusura bakmayın. Her bölüm böyle normal fiyatlarla işte 100 bin, 200 bin, mesela farazi konuşuyorum, kesin bir şey değil. 100 bin, 200 bin. Klinik psikoloji 500 bin. 2 katı, 3 katı. Neden? Nedenini sormak istiyorum sadece. Yani bunları bilip de gelin demeye çalışıyorum aslında biraz da. Ben şu an bu süreçten geçen bir insan olduğum için, klinik psikoloji yüksek lisansı yapmaya çalıştığım için açıkçası biraz sizi uyarmak istedim bu konuda. Ben de kendim bu sıkıcı süreçten geçiyorum, bu tatsız süreçten geçiyorum. Eğer devlette yapacaksanız ALES'inizin çok çok yüksek olması gerekiyor. Sanırım tüm okullarda, devlet okullarında ya da çoğu okulda, yani benim başvurduğum tüm okullar o şekildeydi. Eğer yüksek lisansınızı devlet okulunda yapacaksanız ALES'in, yani gerçi diğer özel okullarda da muhtemelen bu şekilde olması gerekiyor. ALES'inin %50'sini alıyorlar ve o sınavı gitgide her yıl daha da zorlaştırıyorlar. 50 olacağı için ve çok giren olduğu için en az bir 85'i garantilemeniz gerekiyor. Yani bilmiyorum, farazi olarak konuşuyorum tabii. Özel üniversitelerde durum biraz daha farklı. Ama tabii parayı bastırıyorum, özel üniversitede işte yüksek lisans yapıyorum gibi bir durum söz konusu değil. O şekilde asla düşünmeyin. O da olmuyor. Eğer iyi bir okulda yapmak istiyorsanız yine ALES'inizin yüksek olması gerekiyor. Yani belli bir şekilde 75 üstü almanız gerekiyor. Tabii yani çok da iyi olmayan özel üniversiteler varsa, eğer bunların eğitimleri çok iyi değilse, hani bunlarda nedir konu bilemem ama hani görece daha iyi özel üniversitelerde biraz daha ALES'e dikkat etmek gerekiyor yine. Tabii orada da muhtemelen %50'sini alıyorlar. Yani en az bir 80 ALES'i garantilemelisiniz. ALES'te farklı bir durum var. Yani önceki yıllardaki kadar kolay sorular değil. Her sene biraz daha zorlaştırıyorlar. Hele o paragraflar, sözel mantıklar zaten kazık. Yani son girdiğim sınav çok kazıktı sözel mantık konusunda. Sayısalda zaten bir sürü problem. Bir kere bunun da değişmesi gerekiyor. Hani bu klinik psikoloji yüksek lisansı yaparken ALES'in bu kadar şey tutulması, önde tutulması, bilim sınavının geriye çekilmesi bence çok yanlış bir durum. Ama tabii bunlar da farklı bir videonun veya farklı bir şeyin konusu olduğu için şu an bundan bahsetmeyeceğim. Ama ben genellikle iş alanlarından bahsedeceğim. Şöyle işte dediğim gibi hani genellikle yeni mezun olarak rehabilitasyon merkezlerinde, anaokulunda bir iş bulabilirsiniz. Ancak tabii ne kadar kaliteli olur onu da bilemem. Asgari ücretle çalışacaksınız maalesef. Ve çalıştığınız asgari ücretinde zaten yarısı yola, yemeğe, bilmem neye gidecek. Hafta sonunuz bazen çoğu zaman yok özel yerlerde. Tabii çalışanına saygı gösteren, gerçekten saygın kurumlarda işler değişebilir, bilmiyorum. Ancak benim başvurduğum bazı yerlerde maalesef cumartesi çalışıyorsunuz ve sabah 8-9, akşam 6-7 ve asgari ücret. Bunu hiçbir psikoloğa, yeni mezun olsun veya olmasın, reva görmüyorum. Çok çok yanlış buluyorum. Aramızda çalışan insanlar vardır burada.
Ve hepimiz bunları zaten maruz kalıyoruz yani. Asgari ücret asla olmaması gereken bir şey. Bence insanlık suçu bu kadar çok saat çalışarak ve 4 senenizi vermişsiniz o okula. Hazırlığı sayarsak belki bir sene daha. Asgari ücret ve bu kadar köle gibi çalıştırma reva değil. Ancak maalesef bunu birçok kurum yapıyor. Ondan da bir bahsetmek istedim. Çok çok karamsar olduğumun farkındayım ama aması var tabii. Eğer yüksek lisans fiyatlarını düşünürsek, yüksek lisans devlet kontenjanlarının azlığını düşünürsek ve çalışma şartlarının kötülüğünü düşünürsek geriye çok fazla seçenek kalmıyor. Ya kendi işinizi yapıp boyunduruk altında kalmayacaksınız. Başkalarının boyunduruğu altında. Yani yine evet çok yüksek fiyatlar hemen başlar başlamaz kendi işinizde de çok çok yüksek şeyler, çok yüksek paralar beklemeyin tabii ki. Her işte böyle zaten. Bu da bir aslında girişim gibi düşünün. Yani ilk başlarda tabii çok risk alıyorsunuz. Yani çok para kazanamayabilirsiniz, batabilirsiniz de. Ancak ilerleyen dönemler için tabii ne olur bilemem. Yani bu benim söylediğim şu anlık, şu 5-6 senelik belki hani hemen bir yasanın çıkacağını ya da hemen bir psikologların durumunun iyileşeceğini söylemek mümkün değil. Hani o yüzden bunları bilerek eğer gerçekten istiyorsanız, ben size şurada yazın veya yazmayın, işte psikolojiyi tercih edin gibi bir şey söyleyemem asla. Haddime de değil zaten. Sizin kendi isteğiniz, tamamen kendi tercihiniz. Ama ben sadece şunu söylemek istiyorum. Tek bir cümle kurmak istiyorum. Benim de çok inandığım bir cümle bu. Eğer psikolojiyi gerçekten çok çok istiyorsanız, çok çok seviyorsanız, içinizde yapabileceğinize, bu tarz güçlüklere göğüs gerip kendi çabanızla iyi bir yere varabileceğinize inanıyorsanız zaten hiç düşünmeden yazın. Her meslek için böyle tabii. Sadece psikoloji için değil. ALES'tir, yüksek lisanstır, bilmem nedir. Her gün yeni çıkan yönetmeliklere göğüs gererek, evet göğüs gereceğim, yerimi bozmadan yolumda ilerleyeceğim ve en iyisini yapacağım, iyi bir psikolog olacağım diyorsanız hiç düşünmeden yazın arkadaşlar. Çünkü çok tatmin edici ve çok çok mükemmel bir meslek. Ancak tabii dediklerimi de göz önünde bulundurun. Yani o kadar da çok istemiyorsanız hani yani falan yapıyorsanız işte bilmiyorum belki başka bir meslekle düşünürüm diyorsanız bir kere daha gözden geçirmekte fayda var arkadaşlar. Çünkü psikoloji bölümünde okumak çok tatmin edici, evet. Zaten ben daha önce hiç başka bir bölümde de okumak istemedim asla. Mesleğimi çok seviyorum. Eğer siz de benim gibi düşünüyorsanız, yani bu şekilde her şeye varım eyvallah diyorsanız, <laughs> her şeyine eyvallah diyorsanız mutlaka yazın. Tatmin olacağınız bir meslek. Çok çok istemediğiniz bir meslekse yapılacak meslek değil arkadaşlar. Eğer terapist olacaksanız tabii, diğer alanlardan bahsetmiyorum. Çok çok istemeniz gerekir bence bu mesleği. Yani bu benim tabii ki düşüncem. Başka insanlar ne düşünüyorlar bilemem, bu bölümün başka mezunları.
Ama bana kalırsa bu meslek çok çok isteyerek bile yaparken zorlanacağınız bir meslek. Çok isteseniz de bir insanla çalışmak oldukça kafa karıştırabilen, sizi kaygılandırabilen bir meslek. İstemiyorsanız bence hiç denemeyin. Başka bir bölümde daha mutlu olabilirsiniz. Meslek için kalbiniz çarpıyorsa seçin derim ben size. Ama yine tabii tercih nihai karar sizin. Ben hiçbir şey söyleyemem seçin veya seçmeyin gibi şeyler. Ben sadece artı ve eksileriyle gerçekçi bir şekilde bu yorumu yapmak istedim. Ha 10 sene sonra ne olur bilemem. Belki de süper olur şartlar. Tabii bilemeyiz yani geleceğin ne getireceğini. Belki de daha iyi şartlarda mesleğimizi icra edebileceğiz. Bunun da garantisi yok tabii ki. Ben şu andan bahsediyorum. Onu da söyleyeyim yani. Kesinlikle <laughs> sorumluluk kabul etmem o konuda. İlerisi için zaten çok iyi olursa süper olur <laughs> zaten hepimiz için. Bizim istediğimiz de o. Ama hani şimdilik söylemek istedim. Şimdi iş alanlarını özetlemek gerekirse birçok insan bunu merak ediyor. Bundan bahsedeceğim. Serbest çalışmak dediğim gibi şu an çok sallantıda. Birçok meslektaşımın iş yerinin kapatıldığını, baskın uygulandığını, iş yerinin kapatıldığını duydum. Böyle duyumlar aldım. Psikoloji mezunuysanız ama klinik psikolog değilseniz, klinik psikoloji yüksek lisansı yapmadıysanız iş yerinizin kapanmasıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Tabii bu yönetmelik şu an dediğim gibi durduruldu. Ama ne zaman yeniden yürürlüğe girer bilemem. Girebilir de girmeyebilir de, hiç belli olmaz. Yani her şey değişiyor biliyorsunuz. Şu an sıkıntılı günlerden geçtiğimiz için açıkçası çok negatif bir yayın oldu. Çok negatif bir şeyler söylediğimin farkındayım ama tabii yeni mezunsanız eğer direkt özel rehabilitasyon merkezlerinde çalışabiliyorsunuz. Dediğim gibi çoğunluğu asgari ücret sizi tatmin etmeyebilir. Anaokulları ya da rehber öğretmen olarak da çalışabiliyorsunuz. Ama tabii yapan meslektaşlarım vardır. Elbette yapabilirler. Çünkü biliyorsunuz hani durumumuz ortada, çok maddi olarak sıkıntıdayız yani. İnsanlar seçim yapamıyorlar. Meslek seçimi yapamıyorlar. Yani zaten psikoloji bölümünü bitirip insanlar meslek seçimi yapacak durumda değiller. Zaten psikolojiyi bitirip kasiyer olarak çalışan da var. Burger King'de çalışan da var. Başka yerlerde çalışan da var. Satış danışmanlığı yapanlar var mağazalarda. Çok var yani. Bu da aslında çok büyük bir sıkıntı. Çok her yerde psikoloji bölümü olduğu için çok fazla mezun var arkadaşlar. Bakın bunu da söylemeyi unuttum. Çok mezun olması da çok sıkıntı. Yine iş konusunda zorlanıyoruz. İş bulma konusunda zorlanıyoruz. Yine tabii o da ayrı bir konu. Yani açıkçası pek parlak değil geleceğimiz. Ama tabii ilerleyen dönemlerde belki de daha güzel de olabilir. Bilmiyorum ne olur. Hayat bu. Bunları bilerek gelmenizi tavsiye ederim.
Yani paranız varsa tabii ve gerçekten yüreğiniz bu meslek için atıyorsa süper, zaten ona hiçbir <laughs> diyeceğim yok. Ama maalesef dediğimiz gibi biraz daha zengin mesleği haline getirdiler ne yazık ki bu kadar saygın bir mesleği. O yüzden bunları söylemek istedim. Unuttuğum bir şey var mı diye düşünüyorum. Bu arada şundan bahsetmeyi unuttum. Yorumlarda şöyle bir yorum gelmişti. Hani bazı okullarda ekoller değişebiliyor arkadaşlar. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Hani ilk başlarda hocalarınızın çalıştığı şeylere dikkat edin demiştim ya. Şimdi şöyle, mesela bazı okullarda psikodinamik ekoller olabiliyor. Bazı okullarda bilişsel davranışçı ekoller olabiliyor. Bazı okulların laboratuvarları çok gelişmiş oluyor. Bilişsel laboratuvar çok gelişmiş. Bazen klinikte çok çalışan olmuyor. Bunlara dikkat etmenizi öneririm. Laboratuvarlara bakın okulun. ODTÜ sanırım klinik seçecekler için söylüyorum. Psikanalitik yönelimin ağırlıkta olduğu. Mesela atıyorum tam tersi Ege Üniversitesi daha çok bilişsel davranış terapi eğer klinik seçecekseniz. Onlara dikkat etmenizi öneririm. Tabii diğer alanlarla ilgili de ders alınıyor mu bilmiyorum. Alınıyordur muhtemelen ama hani yine hocaların çalışma alanlarına geliyoruz aslında biraz da. Hani onlara dikkat edin. Yanlış bir şey söylemiş olabilirim bu arada. Çünkü mezun olalı bir sene oluyor ders içerikleri konusunda falan. Eğer böyle bir şey varsa zaten altta düzeltmiş olurum. Araştıracağım. Hani şu an spontane bir şekilde çektiğim bir video oldu. Yanlışım varsa affola. Zaten yorumlara da yazabilirsiniz. Bu arada bunlarda eğer sormak istediğiniz bir şey varsa mutlaka sorun lütfen. Çekinmeyin. Yanıtlamaktan zevk duyarım. Aklınıza takılan herhangi bir şey sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlarım. Umarım faydalı olabilmişimdir. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben bunları editlerken bir şey varsa, unuttuğum bir şey varsa veya eklemek istediğim bir şey varsa yazarım ya da aşağıya yorumlara da yazarım. Siz de yazabilirsiniz. Dediğim gibi herkesin bir şey bulabileceği bir video olsun istiyorum. Yorumlarda yine kendi fikrinizi de belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.